Bugün tayfanın her üyesi farklı bir oyun oynamak istiyor.
Yelkenler fora.
Oynamak için ayrılmak zorundalar mı?
Hepimizin birlikte oynayacağı neresi olabilir ki?
Ben bütün bu maceraların aynı anda olabileceği bir yer biliyorum. Pastel boya dünyası.
İyi fikir Minnie. Artık hepsi istediği maceraların ve oyunların resmini yapabilir.
Ama benim fikrimi oynamak istiyorum.
Gerçi hala kendi başlarına oynamayı tercih ediyor gibi görünüyorlar.
Birlikte oynamak buraya kadarmış.
Keşke onlarla birlikte oynamanın daha eğlenceli olduğunu gösterecek bir yol olsaydı. Çok güzel olurdu.
Ne güzel bir fikir Fanny.
Harika! <laughs> Neymiş o?
<laughs> Hepsi bitti. Artık buranın adı Pastel Boya Kalesi. Şimdi hendeye canavar çizeceğim.
Mickey'nin ortaçağ oyunu güzel gidiyor gibi.
Oo, bu kale hepimize yetecek kadar büyük. Aa, olamaz. Aa, onlar burada değil. Oo. Vay, seni sandığımdan büyük çizmişim. Aa, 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 olamaz. Kapı kolunu çizmeyi unutmuşum. Aa, aa, aa. Aa, aa.
Ne yapıyorsun Minnie?
Herkesin macerasını birleştirmeme yardım edecek bir şey çiziyorum.
Şimdi oldu.
Hazinesini almak için sarmaşığı kullanacak.
Beni biraz isteme Mickey. Aa, olamaz. Mickey burada değil ki. Aa, niye adamı seni? Aa, peki şimdi? Aa, olamaz. Bu işin seni değil.
Oo, sanırım Donald biriyle birlikte oynamak istiyor.
<gasps> Sence herkes ayrı oynamak konusundaki fikrini değiştiriyor mu?
Umarım öyledir. Mickey'nin kalesini ve Donald'ın hazinesini çizdim. Sanırım bütün maceraları birleştirme fikrim işe yarayacak Fanny.
Şuraya baksana. <gasps> O ne öyle?
Oo, <laughs> hadi gidip bakalım.
Gemim artık hazır. <laughs> Şimdi sadece dümenimi çizmeliyim. Ah, ya. Oho. Ve demir alın. Dedim ki demir alın dostlar. Unuttum. Dostlarım yoktu. Olamaz. Bu tuzlu sularda tek başıma açılmak çok eğlenceli değil. Oho. Belki Minnie hep birlikte oynamak konusunda haklıydı. Oh.
Goofy gemisini tek başına yüzdürürken eğleniyor gibi görünmüyor.
Oh, demek ki üç dostumuz da aynı şeyi hissediyor.
İşte artık senin adın Lollipop Pırıltılı Rüzgar.
Aa, birlikte uçmak için sabırsızlanıyorum. <laughs> Olamaz. Ah, keşke bir dostum yanıma gelip yardım etseydi.
Merhaba Daisy.
Bu lollipop pırıltılı rüzgar.
Oh, çok memnun oldum. <laughs> Maceran nasıl gidiyor Daisy?
İyi değil. Atıma binebilecek kadar uzun değilim. Beni kaldırabilir misin lütfen?
Tabii ki. Oha! Biliyor musun Daisy? Oyun zamanı istediği gibi gitmeyen tek kişi sen değilsin.
Öyle mi?
Evet. Belki artık bütün maceraları birlikte oynamaya başlasak iyi olur.
Çok sevinirim. Hadi diğerlerini bulalım.
Evet.
Boyadıkları tüm maceralar gerçekten çok eğlenceli. Ama hepimiz birlikte oynadığımızda daha da eğlenceli değil mi?
Ohoy dostum.
Başkalarının eğlenmesini sağlamayı düşünmek, kendimizi düşünmekten her zaman daha eğlencelidir. Ve maceraları birleştirmek gerekirse hadi yapalım.
Çok hoş, çok hoş, çok hoş.